Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün Real Madrid'de patlak veren büyük bir iddiayı konuşacağız. Evet, yanlış duymadınız. Teknik direktör Xabi Alonso'nun ciddi bir kriz çıkmasın diye Jude Bellingham'a özel ayrıcalık tanıdığı ve bu yüzden Arda Güler'i adeta kurban ettiği söyleniyor. Bu haberler kulislerde dolaşıyor ve soyunma odasında gerilim yaratmış durumda. Öncelikle şunu söyleyeyim. Alonso, Bellingham'ın kulüpteki o güçlü nüfuzu ve etkisi yüzünden onu yedek kulübesine çekerse soyunma odasında tam bir fırtına kopacağını çok iyi biliyor. Bu yüzden İngiliz yıldıza dokunmuyor. Ama bu durum özellikle Dean Huijsen ve bizim milli gururumuz Arda Güler gibi genç oyuncular arasında büyük bir haksızlık hissi yaratıyor. Düşünün bir kere. Arda Güler her dakikasını tırnaklarıyla kazıyarak alıyor sahada. Sürekli mücadele ediyor, engellerle boğuşuyor. Öte yandan Bellingham sadece o yüksek transfer bedeli ve süper yıldız etiketi sayesinde düzenli olarak ilk 11'de yer buluyor. Ama son maçlardaki performansına bakınca arkadaşlar bunu gerçekten hak ediyor mu? Pek söylenemez. Hatırlayın, Bellingham omuz ameliyatı geçirdi ve toparlanma süreci beklenenden çok daha uzun sürdü. Alonso bu dönemde ona inanılmaz sabırlı davrandı. Tam bir ay oyuna sonradan soktu ki ritim bulsun. Sonra birden yine takımın vazgeçilmezi oldu. Kısa bir süreliğine o eski büyüleyici hali geri geldi. Santiago Bernabeu'yu ilk aylarında nasıl büyülemişti ya, işte o formu hatırlattı. Özellikle Barcelona'ya karşı El Clasico'da muhteşem oynadı. Kilit rol üstlendi ve MVP seçildi. O maçta hepimiz hayran kaldık. Ama ne yazık ki o zirve performans bir daha gelmedi. Son maçların çoğunda sahadaki etkisi sınırlı, tavırları da olumsuz. Sürekli eleştiri alıyor. Asıl sorun şu: Alonso, Bellingham'ı kesmeye ya da yedek bırakmaya hiç cesaret edemiyor. Çünkü medyada çıkacak devasa yankıyı ve tartışmaları öngörüyor. 130 milyon euronun üzerinde bonservisle gelen olağanüstü yetenekli bir oyuncu Bellingham. Ama şu anda Real Madrid için adeta bir baş ağrısı haline gelmiş. Kulüp ondan çok daha fazlasını bekliyor, haklı olarak. Hollandalı gazete De Telegraaf'ın haberine göre soyunma odasında Huijsen, Gonzalo Garcia ya da Dani Ceballos gibi isimler bunu anlamakta zorlanıyor. Bellingham ne antrenmanlarda ne maçlarda yeterince çaba sarf etmiyor ama sanki emirle oynatılıyor. Bu onları deli ediyor. Ve en büyük mağdur kim mi? Tabii ki Arda Güler. Bellingham'ın dönüşüyle birlikte ilk 11'deki yerini kaybetti bizim yıldızımız. Üstelik ikisi aynı anda sahada olunca birbirlerinin alanını daraltıyorlar, oyun akışını bozuyorlar. Bu da Alonso'yu zor bir tercihe itiyor. Hangisini oynatacak? Arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Arda Güler daha fazla şans hak ediyor mu?
Bellingham'a bu kadar tolerans gösterilmesi doğru mu? Yorumlarda belirtin lütfen. Tartışalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolardan haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.